Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evde çocuğumuzun korkularını yenmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere çocuğun adını, altına doğum tarihini, altına anne ismini yazıyorsunuz ve bu kağıdı evinizde bir yerde saklayın. 20-25 günlük bir süreçte bu problem sorun ortadan kalkacaktır. Ama özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü almanız yeterlidir ve bir çıktı halinde yapmanız yeterlidir. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem cambar büyüsünü bozmak için yapılan bir işlemdir. Çok etkisi yok ama yine de faydası vardır. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı çakmakla yakın, küllerini toprağa savurun. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Allah'a emanet olun.